Aşağı inince komandoya dönüşmüşsün.
Midem çok bulanıyor. Ellerim çok uyuşuk. Çünkü sıcak soğuk şoku oldu galiba vücudumuz. on dereceden birden otuz beş dereceye indi çıktı çünkü. Programın ismini İngiliz Teyzeler ve Ben diye değiştireceğim. Nasıl?
Çok güzel.
Şimdi Fethiye'ye geldik. Fethiye'de yamaç paraşütü yapacağız. Ölüdeniz'e gireceğiz. Ama ilk önce İbrahim abi bulmamız lazım. Şimdi İbrahim abi bizim Bursa'dan tanıdığımız bir yamaç paraşütü hocası. Niye onu bulmak istiyoruz? Bize indirim yapacağını umuyoruz. İnşallah yapar çünkü fotoğraflarla, video çekimleriyle beraber bayağı pahalıya mal oluyor yamaç paraşütü. E, internetten baktığımız kadarıyla iki yüz seksen iki yüz altmış T L civarı bir şey. Şimdi İbrahim abi arayacağız, bulacağız. Sonra da yamaç paraşütü yapacağız. Sonra başka ekstrem sporlar varsa onlara da bakacağız ama fiyatları tabii bizim için çok önemli bir değişken. Ondan sonra ben haberdar ederim. Şimdi İbrahim abi bulduk. Ondan sonra bize kıya on T L oldu. Bir de fotoğrafları ve videoları ücretsiz verecek bize. Biz Gravity ile uçacağız. Gravity söylediğine göre İbrahim abimizin dünyanın en büyük şirketlerinden biriymiş bu alandaki. Şimdi bire çeyrek kala ofisin önünde buluşacağız ve Babadağ'a çıkacağız. Oradan atlayacağız işte. Totalde süre yani dağa çıkması, inmesi, bilmem nesi bir buçuk saati falan buluyor. Yani iki buçukta falan işimiz bitmiş olacak. iki yüz otuz T L verdik. Normalde iki yüz kırk T L'ymiş. on T L'ye kadar bindirim yaptılar. Sezonda üç yüz altmış T L'ye kadar çıkıyormuş. Ee, şu anda böyle hani şey gibi onlar için bu para çerez gibi bir şey oldu yani. Ama bize bayağı bir koydu tabii. Yapacak bir şey yok. Çok hüzünlüyüz şu anda. Umarım yaşayacağımız adrenalin buna değecek diye umuyorum.
Yapınca bak. Hayır.
Ne yapıyorum?
Kamera indir aşağı. Hadi gidiyoruz. Durma.
Oturmuyorum.
Havalandık. Gel bakalım. Gel geri. Çek kendini şöyle. Kamerayı aşağı indir.
Anne, annem istiyorum.
Anne misin?
Annem istiyorum çok.
Ne oldu kız? Rahat mısın?
Rahatım.
El salla kameraya.
Asla elimi bırakamam ki.
Ya sakin ol, bir şey yok.
Aa, saldım.
Bak yükseliyoruz. Hop, alıyor yukarı.
Tamam.
Hop, yükseliyoruz. <laughs> Düşmezsin.
Düşeceğim, düşeceğim.
Beş noktadan bağlısın. Düşer misin ya? Bak başka uçuşum yok. Seni bayağı uzun uçuracağım ben.
Tamam, tamam.
Tamam mı?
Of, şu güzelliğe bak. Burayı arka tarafı çekiyor değil mi yani biz önce?
Tabii tabii geniş açı o.
Aha.
İlk defa uçuyorsun sen şimdi.
Evet, evet, evet. Ya ben hostestim bu arada yani uçakla uçmuşluğum çok var da.
Heyecandan ölüyorsun galiba sen.
<laughs> Ay çok ilginç ya. Of. E şimdi sen, sen mi uçuruyorsun bunu?
Evet. Bak şu elindeki feneri görüyor musun? Onlarla yönlendiriyorum.
Wow.
Bak keçiye bak bak kayanın üzerinde.
Ay nerede, nerede?
Bak ya. Bak ya.
Ay gördüm. Keçi.
<laughs> Gördün mü keçileri?
Evet orada da var. Bak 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 bak.
Ne haber lan?
Keçi. Ay şu güzelliğe bak. Oo. Ay düşeceğim galiba.
Düşmeyeceğiz. Yok öyle bir şey.
Aa, keçiler nerede?
Öbür tarafta kaldılar.
Hiç sıkılıyor musun uçmaktan?
Yani yedi bin sortiyi geçti. <laughs>
<laughs> Kaç yıldır uçuyorsun?
on bir yıl oldu.
Oo. Sesimizi alıyor mudur?
Alıyor alıyor. Buradan selam söylemek istediğin varsa söyleyebilirsin.
<laughs> Aa, yok şu an aklıma kimse gelmiyor. Ölümle burun burunayım şu an, kendimi düşünüyorum. Oo, düşeceğim.
Bak şu soldan kalktım. Görüyor musun kalktığımız tepeyi?
Aa, evet.
Oradan kalktım.
Ay çok korkunç.
Korkunç mu?
Şu dağlara baksana. Daha önce ne iş yapıyordun?
Elektrik elektronikti benim branşım. Tabii uçmak daha keyifli geldi. <laughs>
Nasıl başladın uçmaya? Onu da anlat.
Anlamadım.
Nasıl başladın uçmaya?
En büyük hayalim savaş pilotu olmaktı. Ee, işte kısmet olmadı, yamaç paraşüt pilotu olduk. Uçak.
Evet, şey soracağım.
Ne?
Şimdi bunun eğitimi ne kadar alınıyor? Mesela
Yaklaşık on günlük bir eğitimle tek başına uçacak hale gelirsin.
hadi canım.
Evet, yamaç paraşütün eğitimi.
Sen bir hafta eğitim mi? Peki ne kadar gidebilirsin? Paraşütle atlayıp mesela seyahat edebilir misin? Buradan başka yere
Ya, hava şartları, termiği. Şunu süzülerek ilerliyor. Yükseliyoruz sakin.
Aa,
Kamerayı salla. Sabit tutmaya çalış.
tamam, elimden gelince tutmaya çalışıyorum.
Yükseliyoruz, fark etme. <laughs>
Evet.
Termikle çıkıyoruz işte yukarıya doğru. Birazdan buluta gireceğiz.
Girmeyelim, çok korkunç.
Bak bulutun saçağında da şu an. Karşıya görüyor musun?
Evet.
Gidelim mi denizin üzerine?
Gidelim.
Hadi bakalım biraz orada orada orada. Evet, nasıl gidiyor?
Kimle konuşuyorsun?
Seninle. Kim var ki başka burada? <laughs> Başka bir adam var ya burada.
Ne bileyim biraz bağırınca acaba biriyle mi konuşuyorsun?
Aha, buluta girdik.
Aa, çok enteresan.
Buluttayız. Evet, bulutun içindeyiz.
Aa, inanamıyorum.
<laughs> Vallahi çok güzel oldu bu uçuş.
Çok enteresan. Gerçekten mi?
Evet.
Şu an denizin üstüne doğru gidiyor muyuz?
Evet, Ölüdeniz'e doğru gidiyoruz. bin yedi yüzde çıktık yalnız var ya termikle.
Of. Gerçekten mi?
Evet. Ver bakayım kamerayı bana bir.
Al.
Şöyle bir üç yüz altmış derece görüntü alayım. Bir dakika. Kameraya bak, el salla.
Düşüyorum. Çok düşüyorum.
Bak gördüğünüz yer şurası.
Vay. Çok iyi.
Tam bin yedi yüz bak, bin yedi yüz pistte karşımızda bin yedi yüz pisti. Başak.
Evet.
Şu anda yaklaşık bin üç yüz metre yukarıdayız denizden.
Evet.
Nasıl bir duygu?
Ee, çok güzel. <laughs> Çok heyecanlı.
Evet, konuş <laughs> konuşamıyorum.
Çok güzel. Ee, ve e, şey e, <laughs> çok klişe olacak ama korkulacak hiçbir şey yok ve efsane bir görüntü var burada.
Ne? Ne? He, ne?
Ondan sonra kendimi evimde gibi hissediyorum.
Şöyle bir kameraya. Evet.
<laughs> Senin burcun ne? Gökyüzündeyken yaptığın en çılgınca şey neydi?
Ee, ne yaptım?
Ne bileyim, rakı içmişler mesela. Senin de öyle şeyler var mı?
Rakı, rakı ben içemedim de yolcum içti. Şeyle uçtum ben, Kurtlar Vadisi'nden biriyle uçtum böyle. Adam çay hastası.
Ha.
Termosta çay çıkardık yukarıya.
<laughs> Gerçekten burayı kurdu.
İnce belli bardakla çay içti. Evet.
İşte yani.
Evet. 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 Şimdi Başak'tan kaç desibel ses çıkıyor onu ölçeceğiz.
Ay lan neden?
Evet, ne? Kim?
Neden, ne oldu? Ne yapacaksın?
Sen bağırma çağırmak serbest. Bağır bağır.
Hayır! Hayır, düşeceğim!
Bağır. Düşmezsin.
Düşeceğim! Düşeceğim!
Düşmezsin.
Düşeceğim!
Korkma.
Allah kahretsin, düşeceğim!
Düşmezsin ya.
Allah kahretsin, istiyorum!
Kameraya bak, kameraya, kameraya bak. Kameraya çevirme, kameraya çevir. <laughs>
Anne istiyorum! Anne! Anne!
Kamerayı niye çevirdin? Ha, şöyle tut. Düzelt. <laughs> Sıkı tut kamerayı.
Ya başka derdim yok. Kameraya mı düşüreceğim? Ölüyorum burada.
Düşmezsin, beş noktadan bağlısın, düşer misin ya?
Anne, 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 anne.
Ay bu da hödük çıktı be. Ne annesi kızım, yok bir şey ya. Akrobasi yapıyoruz. Şu altındaki dingil bir çekilsin de dönerken ona dalmayalım.
Dingil ne var altında?
Aa işte bak dingil var bir tane, o da dönüyor böyle. Lan oğlum git lan başka yerden dön.
Ha.
Kameraya bak.
Bakıyorum.
Sıkı tutun. Yaslan geriye sen önce bir. Tamam mı? Yaslan geriye. Ha. Rahatlarsın. Lüle lüle.
Allah'ım sen kurtar beni ya Rabbim.
Kameraya bak. Kameraya bak.
Yapma ne olursun yapma.
Kameraya bak kameraya. <laughs> Ee, kameraya bağlandık. Kameraya bak kameraya. Yer çekimi sıfırlıyor şimdi. Hop.
Allah kahretsin ya, çok kötü.
<laughs> Bak şunu yap bak. Bak şuna bak. Bak. Bir sağ, bir sağ, bir sol, bir sağ.
Sümüklere baktı, sümüklere.
<laughs> Doğal hali. Alayım kamerayı. Abicim bu ne motor orada ya? Bu motor ne ya?
Ya bak, bak çek altını yuvarlak.
Bekle. Bekle. Kalk ayağa. Ben Kuş oldum ben yani. Alayım. Evet, şu kamerada bir konuşur musun? Nasıldı? <laughs> Konuşamıyor. Al, al ben tercüme ederim daha sonra.
Aşağı inince komandoya dönüşmüşsün.
Midem çok bulanıyor. Ellerim çok uyuşuk. Çünkü sıcak soğuk şoku oldu galiba vücudumda. on dereceden birden otuz beş dereceye indi çıktı çünkü.
Kayıt.
dokuzuncu günü bitirdik. Bugün de kalacak yerimizi bulduk. Bugün de ölmedik anne. Bugün hayatımdaki ilk defa, hayatımda ilk defa bir ekstrem spora imza attım. Ne yaptım? Yamaç paraşütü yaptım. Yamaç paraşütü Türkiye'ye bin dokuz yüz <laughs> Şaka yaptığım hiçbir bilgim yok ne zaman geldiğiyle ilgili. Çok heyecanlıydı. Çok heyecanlandım kalkarken ama sonra zaten bir rahatlıyorsun. Etrafına bakıyorsun falan. Ondan sonra keçiler var her yerde. Keçileri görüyorsun. Keçi diye bağırıyorsun ama cevap vermiyorlar. Kalkıp bakmıyorlar. Kafalarını kaldırıp bakmıyorlar bile ama hepsinin sahibi varmış keçilerin. Sabahtan salıyorlarmış, akşamdan gelip alıyorlarmış. Nasıl iletişim kuruyorlar, nasıl buluşuyorlar bir yerde bilmiyorum. Şimdi Fethiye'de denize gireceğiz. Sonra uyuyacağız ve yarın Kayaköy'e gideceğiz değil mi?
Oraya gideceğiz. Sonra nereye gideceğiz ya?
Sonra Patara'ya gideceğiz.
Patara'ya gideceğiz. Sonra Kaş.
Sonra Kaş.
Emin misin? Arada atladım yer var.
Eminim ondan sonra Olimpos.
Ölüdeniz'in sebebi, adının Ölüdeniz olmasının sebebini Levent diyor ki birden derinleşmesinden kaynaklıymış. Ben diyorum ki hiç dalgası olmadığı için. Sizce hangisi?
Aşağıdaki şıklarda yorumlarda belirtirseniz falan. Aha düştü. Öldü öldü. Kapattım.